Ben bir şey yapmak istiyorum. Dışarıda bir şey geziyor ama. Ay, hayır. Hayır ya, hayır ya. Dışarıda bir şey geziyor dedim. Kapıyı kendim açtım. Chat ne oluyor? Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Ben Cvkmali. Bugün arkadaşlar Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Diğer bölüm hatırladığınız gibi evi biraz tamamlamaya çalışmıştık. 2 bölümdür ev yapıyorduk. Bundan sonra dedim ki abi ev yapmayalım. Twitch'te yayındayız. Dedim ki abi chat yapalım dedi. Ay YouTube görüyorsunuz zaten şu an chat'i. Ay YouTube, ay YouTube, ay YouTube. Herkes ay YouTube yazsın. Daha dayı demiş Takker Mahmut. Emrem sağ olsun. Ay YouTube, ay YouTube, ay YouTube. Bugün de diyorum ki biz çok fazla evle ilgilendik. 2 bölüm tamam. Şunu da göstereyim size bu arada. Hemen yayından önce de arkadaşlar şöyle biraz odun topladık ama çok fazla değil tabii ki. Ben de diyorum ki maden yapalım. Emrem de sağ olsun söylemiş. Maden yapalım dedi. Bu yolu da bağladım bu arada. Nasıl güzel olmuş. Yolu şuraya bağladım. İkiye ayrılıyor falan. Sonra dedik ki akşam oluyor. Sonra dedik ki şurada boşluk var abi. Dedik ki biz şerit madenciliği yaparız. Sonra buraya ineceğiz şimdi. Göreceksiniz. Biz biraz indik, biraz baktık artık. Özür dileriz YouTube. Biraz baktık, yapacak bir şey yok. Hay YouTube, hay YouTube. Maden yapıyoruz diyor Emre. Sunucu ne zaman abi? Sunucumuz açarız arkadaşlar. Söz ver, Aternos'tan ayarlayabilsek sunucumuzu da açarız. Bu arada sizler de yayına gelmek istiyorsanız hemen aşağıdan ve şu an ekranda çıkan Twitch linkinden gelebilirsiniz arkadaşlar. Cvkmali yazarsa zaten çıkar direkt. O yüzden merak etmeyin. Şöyle bir karanlık olur. Bir akşam olsun arkadaşlar. Bir evimizi tamamlayamadık ya. Bu ikinci katımızı tamamlayalım. Çok güzel bir çatı tasarım var aklımda. Ben şuraya girelim. Burada gördüğünüz gibi zaten buradan girip şerit madenciliği yapalım. Ama şerit madenciliği yani onun için girmiştik ama şunları toplayayım arkadaşlar. Belki şeyimiz biter falan. Lazım olur. Yanıma odun falan da aldım. Yemeğimiz bir tık az. Yemek bitince dönmemiz lazım. Onu unutmayın. Hop, arkamdan şey gelecek gibi ya. Zombi gelecek gibi. Ben biraz bunları toplayayım arkadaşlar. Lazım olacak. Level da geliyor yani. Çok güzel. Köylüleri deli gibi geliştireceğiz. Her şeyi köylülerden alacağız. Öyle düşün. Böyle hemen kazıdım. Bu kadar yeter. Devamı varsa gitmeyeceğim. Derken bitti. Şöyle şu ışık koyalım da sonradan spawn falan olmasın. Şimdi bak 3 yolu var. Şura, şura, şura. Sağ, sol, orta. Abi sağ her zaman bizim yolumuz diyeceğim. Zaten birleşiyor. Aa! Diptiri değil. İlk el şeyimizi bulduk arkadaşlar. Yani daha önce bulmuştuk videoda da sonda şeyimizi bulduk. Demirimizi. Hemen demir kazma yapalım mı? Ne dediniz o işe? Bence demir kazmayı yapalım. Hazırda bulalım. Elmas falan bulsak demir kazmadan alalım diyeceğim de abi demir kazma yapalım. Şöyle atalım pişsin arkadaşlar. Bu sırada tekrar envanter düzenimizi yapalım falan filan. Oy, ilk defa demir şeyi aldık. Abi kılıç değil tabii ki. Kazma yapıyorum. Tamamdır, kalkan. Ay tekrar aldım ya. Bunları bir atayım. Kalkan yapabiliriz evet. Tek bir taneyle yapılıyor diye. Table topladık mı topladık. Kalkan mantıklı aslında. Şimdi kalkan yapabiliriz. Oğlum bir ses mes geliyor da. Ne sesi? Bunu F alayım. Böyle saat yaptığında koruyor beni. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sağ, ah, baltayla kıracağım. Balta da kırılmak üzere zaten. Şimdi biz çok ekran da çok yer kaplıyor. Şöyle ben elime şeyi alayım. Aman şunları alma da. Burada bir tane şey bulduk. Şurada bir şeyler var ama korkuyorum gitmeye. Burası dolu gibi. Neyse hadi gidelim. Gezelim biraz daha ne varmış. Biraz daha demir bulursak ne mutlu bize. Buradan geldik zaten. Tamam. Böyle gidiyoruz.
Sağa gittik. Sağda bir şey bulamadık. Yani şey bulduk. Demir bulduk. Şimdi oy oy oy. Şeyleri, kömürleri görüyorum. Toplamayacağım. Oy arkadaş. Demir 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 demir. Abi kaç tane? Çok iyi. Abi çok iyi demir buluyoruz. Chat. Ne dediniz YouTube? Şanslı adamık he. Vallahi şanslıyız he. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Toplayayım. Aydınlatacağım birazdan. Şunlar bitsin. Başka yoktur değil mi etrafta falan? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oğlum full demir set olmamız yok mu? Chat, YouTube. Şöyle hemen aydınlatarak gitmek istiyorum. Her yere hepsini topladık değil mi? Topladık. Oğlum şu bak şuraya bırakacağım düşecek. Tamam mı? <laughs> Çok eğlenceli. Bunları bir kıralım. Çakmak taşı falan bulursak. Çakmak taşımız da çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok eğleniyorum ya. Minecraft çok seviyoruz arkadaşlar değil mi? Bir şey yok yukarıda. Bu nereye kadar gidiyor? Biz kes... Aa, bağlanıyor mu şuraya? Kömürlere gördüm arkadaşlar. Yo. Ay! Demir, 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 demir. Oğlum biz ne yapıyoruz böyle ya? Kaç tane demir olacak? Durun bakalım. Ben seni izlerken chat yazamıyorum ya. <laughs> Yerim seni. Verdiğin suyun şifresini. Kalkan için demir ve tahta. Eyvallah. Gel Mahmud'um benim. Böyle yapalım. İşte burası. Çok da zorlamaya gerek yok. Geri döneyim. Kaç tane elmasımız şey, nasıl keşke Allah söyledi diye. Demirimiz var. 16 tane arkadaşlar. Çok iyi. Gelmişken şunları bir tık toplayalım. Biraz daha hızlı kazıyoruz ya. Demir kazmamız var artık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben biraz da demir bulup abi full zırh çekmek istiyorum ya. Harbiden diyorum bak full zırh çek. Hem level oluyor arkadaşlar hem lazım olur. Bir tane, bir tanecik kalmış. Yazık değil mi dedim. Altta da varmış. Kaç kaç. Ben burayı toplarsam çıkamayız buradan. Şimdi bakmadığımız bir yer kaldım buradan diye bakıyorum arkadaşlar. Demirleri de söyleyin. Artık şu zırhı kalkanı çıkartalım arkadaşlar. Gereksiz dur. Çok hızlı, tehlikeli bir şey yapmayacağız. İnşallah şuradan bir şey gelmez bu. Ben şey yapacağım arkadaşlar. Hiç belli olmaz bunları Creeper'ın işine. Bir tane Creeper gelse bizi patlatır. Böyle bir şey yapmak istiyorum. Şuradan herhangi bir yaratık gelmesin. Onu engellemek için şöyle bir şey yaptım. Bu dışarıdan gelmez zaten. Yani bizi görmez yani. Demirler artı 300'de. Aa, trollemeyin. Abi altına kazacaksın. Dikkatli lav çıkmasın. Altı kazmayacağım arkadaşlar. Böyle ineceğim. Bakın şimdi. Merdiven şeklinde ineceğim. Hypixel spoiler. Hayrola? Bir zombi sesi. Tam sağımdan var ya. Deli gibi zombi sesi. Görkem de aynı kafada. Direkt tak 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 diye trollerini yaptılar. Hadi ya. Hayır ya. Bunu istemiyordum ya. Gördüm alacağım o demiri arkadaşlar. Şöyle bir aydınlatmıyorum. Yanımızdan bir şey geldi. Çok farklıymış. Aa şeyim bitti. Hayır. Bir şey gelmesin. Gördüğüm demirleri alacağım. Hadi abi işte Creeper ya. Nefret ediyorum ben. Creeper'ı öldüremiyorum ya.
Patlama. Patlama. Tam patlamadı. Hadi canım. Şaka yapıyorsun sen. Oğlum mükemmel bir yere çıktı. Şu demirleri alayım da. Keşfedelim mi? Şerit madenciliğe devam edelim. Ay şu an çok kötü oldum. Dur. Biz nereden geldik onu kaçırmayalım da. Buradan geldiğimizi belirtelim arkadaşlar. Şöyle ineceğiz. Şöyle inmeye devam edeceğiz. Oğlum ne oluyor? Keşfet bence. Abi kalkan çek. Aynen kalkan çekeceğim. Vallahi Emrem. Emre sağ olsun ya. Görkem sol kolum, Emrem sağ kolum falan oldu böyle. Kalkanımızı bir elimize alalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Korkuyorum ya. Hadi inşallah ölmeyiz oğlum. Üstümüzde çok malzeme. Dur yemeği de fullleyelim durun. Gidelim bakalım. Oha burada da bir şeyler. Boşmuş. Dönelim geri dönelim. Her yerden ses. Ben geldiğim yeri unutmamak adına şöyle bir şey yapacağım. Buradan geldiğimizi bilelim. Ne olur ne olmaz beni biliyorsunuz. Gelmişken toplayalım ya. Bu taşları. Bak geliyor bir şey geliyor. Ya. Oğlum Minecraft korku oyunu mu oldu? Benim mi haberim yok? Var mı öyle bir şey? Abi arada bir şey kaçırırsam bana söyleyin çünkü göremeyebilirim. Oy, abi şuraya bak sen. Altın bulduk ama ben şöyle bir... Ah dediğim gibi. Ya git buradan, git buradan. Sevmiyorum seni. Git. Hayır ya oğlum. Biliyorum. Kalkanı şöyle tutarsam ölmüyoruz arkadaşlar biliyorum. Tamam. Hadi şimdi git. Lobine dön. Lobine dön. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi şurada ben şuraları bir ışıklandırayım da. Gelir oradan bir şey bak. Demirleri kaçırmıyorum. Oyu çok stresli ya. Kesersin orayı en kötü. Nereye? Dur Görkem yukarı çıkayım öyle yapalım. Şimdi hiç arayı bölmeyelim. Videodayız ya. Şey yapalım. Tamam. O bir tane mi var gerçekten? Aa bir tane var gerçekten. Tamam. Şimdi şurada kızıl taş gördüm. Kızıl taş toplamaya gerek var mı şimdi bilmiyorum ama. Şurada bir şey yoktur. Şurayı da ışıklandıralım ne olur ne olmaz. Ben şöyle bir şey yapacağım. Şu suyu kapatacağım arkadaşlar. Ama bak şimdi arkamdan bir şey gelir beni kıtlayacak diye çok korkuyorum ya. Neyse kapatmayacağım.
Abi burası biz kaybolacağız arkadaşlar. Bakın suyu unutmayın, tamam mı? Sudan şuraya gideceğiz. Ezan da okunuyor. Ezan da okunuyor arkadaşlar, biz kaybolacağız. Çok büyükmüş abi, biz neden böyle bir atraksiyona girdik ki? Şerit madenciliği yapacaktık. O bu taşlar niye burada var? Hadi. Hadi canım. Evin koordinatını biliyorsun zaten. Yukarı doğru kaz. Hayır. Evin koordinatını almıştık ama. Abi konuşamadım. Şu taşlar niye burada var? Düzgün taşlar. Burada ekstra bir şey mi var acaba? Bilginiz var mı? Neden bu düzgün taşlarla karışık burası? Abi biz buraya gidersek ölürüz bakın. Bence geri dönelim. Biraz gelişip buraya gelelim. Ne dediniz o işe? Hatta durun, ne kadar kazmamız bitmek üzere 20 tane şey ya, demir bulabilsek oraya inmeyeceğim şimdi. Demir arayacağım arkadaşlar. Demir arayalım boş. Abi ne var ki burada, çıkıyorum da. Umarım bir demir memir buluruz. Yok tamam, burada hiçbir şey yok. Şöyle hatta şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bir kesin. Abi gitmek istemiyorum oraya ya. Zırh mırh olup gitmek istiyorum da. Aslında yeterince malzememiz de var biliyor musunuz? Yapalım mı zırh? Köylüler duruyor. Set lazım arkadaşlar. Bence de set. Şöyle bir alayım. Buradan bir şey aslında ocak lazım. Neden bunu koydum? Lazım olacak. Şöyle kömür atalım. Şunları pişirmem lazım. Set çekmek şansım yok. Abi demir memir bulsak aslında daha rahat edeceğiz. Çünkü kazmamızın canı da çok az. Orası ne arkadaş? Orası niye böyle beyaz? Bilgisi olan var mı? Evet Cvkmali. Yani burada ne anlatmak istiyorum? Arapça. Yavaştan bir inelim, çıkacağım geri. Tam aşağı inmeyeceğim. Evet. Babam herkesten daha güçlü. Bu yüzden. Yazım. Az. Böyle önce bir göğüslük çekmek istiyorum. Ama önce bir yedek bir kazmamız olsun arkadaşlar. Kazma şart biliyorsun. Kazmamız olsun şu. Göğüslük yap. Ali abi 53 dakikacık oldu. Valo'yu mu geçti? Hayır. Yoksa sen A'da yok, A'dayı paylaşmayacağım. Hala 9 tane lazım yanlış değil. Biraz daha keşfedek diyorum da hiçbir şey yok abi. Optifine diyor yakınlaştır.
Bir tane daha. Follow. Görkem ne bu? Görkem burada. En nefret ettiğim şeydir. Geçen yayında söyledim. Bunun hızlı giymesi nasıl da? Heh, tamam. Öğrendim. Sağ tık yapıyorsun. Shift sağ tık. Direkt sağ tık yaptım da giyebilir. Bakalım deneyelim. Yok, shift sağ tık yaptım giyiyor. Tamam. Zırhımızın ilk anlık arkadaşlar. Kaç tane var? 13 tane. Bize kaç tane lazım? 4 tane şey için lazım. Ayaklık için lazım. 2. Hemen hesaplayalım. Burası için 4, 5 tane. 9 tane. Pantolon ise şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 7, 10. Hadi canım. Yok. Olmuyormuş. Olmuyor herhalde. Bence MC güzel ev yapmaya. Aa yazdım, yaparsın sen yazdım benim. Görkem bir bildirim atsana Discord'da şey oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz diye bildirim at. Abi şu siyah taşlarıyla çok güzel build yapılıyor. Biliyorum çok güzel build'ler yapılıyor. Görkem ben yazıyorum. Minecraft'a girdik canlar. Alıştım artık biliyorum. Yap bunu yap. Böyle Discord'da paylaşayım. Görkem sana ben o rolü vereyim. Sen her 10 dakikada bir Discord'da paylaş. Abi şu siyah taşları ala Görkem lütfen Görkem. Görkem lütfen. Ya bunu en fazla senin yapmaman lazım. Senin yapmaman. Yap. Oyunu öğreniyoruz. Bunlar olana kadar ben biraz daha gideyim. Şeyler olmuyor. Yavaş yavaş inelim. Onlar olsun gider alırız. Baş belası iskeletör. Gel. Gel. Solda da creeper var. Allah'ım kaç. Abi! <laughs> Abi! İlk elmas. Serinin ilk elması. Abi serinin ilk elması. İlk elması. Bu F2 ile ses alıyorduk değil mi? F1 yapayım. Serinin ilk elması. Oley. Oh be bir tane çıkacak diye çok korktum. Abi çok o creeper kafamıza uçacak diye çok korkuyorum şu anda biliyor musunuz? Kalkanım hazır. Abi 7 tane. Abi şaka yapıyorsun, 7 tane çıktı. Ve biraz etrafını kazalım belki çıkar.
Çıkmadı. 7 tane. Oha kaç tane? 7 tane. Salim hoş geldin. Nasılsın? Ne yapıyorsun Ali? Aa bak şey de bulduk. Demiri de bulduk. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi çok iyi seri mükemmel gitmiyor mu? Şimdi biz nereden geldik? Bu taraftan geldik değil mi? Derim o demirler ne alemde. Oğlum elmas bulduk. Bu solo mu? Aynen öyle. Berber şimdi iyiyim. Bot yapacağız onu, ayarlayacağız, merak etme. Abi çok iyi, çok iyi. O zaman full zırh çekiyorum arkadaşlar. Full zırhı artık hak ettik ya. Neyimiz yok? Bizim pantolonla kafalığımız yok. Pantolonu çekelim. Bir de kafalık. O kadar elmas. Aa o kadar bir tane daha lazımmış. Oğlum bak bir tane daha bulamasak full zırh. Hazır mısınız? Full zırh başı. Oğlum. Ve full zırh başarım niye vermedi? Vermiyor muydu full zırh olduğunda başarım? Millet sıkılıp çıkmasın beraber oynayalım. Aimbot oynayacağız mı? Şimdi değil ama. Ben millet sıkılmasını benim yok. Şu an beni izlemek isteyen canlar beni izliyor. Sağ olsun var olsun. Geçen yayın bunları konuşmuştuk zaten. Bayağı bir sıkıntı çektik. O yüzden çok da şey değil yani şu an. Şimdi şurayı keşfediyoruz. Bize uğurlu geldi. Elmas çıktı arkadaşlar. 6-7 tane elmasımız var ama şimdi bu kadar elmasla riske girmeye gerek var mı sizce? Ben diyorum ki elmasımızı almış kaçalım. Bir daha geliriz buraya. Biliyoruz zaten yeri. Böyle ufak ufak bakacağım. Şurada creeper vardı biliyorsunuz. Bir oralara bakacağım arkadaşlar. Ben YouTube'da kayıtlıyız bu arada biz. Allah hayır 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 hayır. Hop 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 hop. Ne oluyor? Vay gönder. Ne alır? Sağ ol bugün de değil. Ölmek istemiyorum. Önce bir şu iskeleti aradan çıkartabilir miyim? Creeper vardı. Ben eminim o Creeper'dan çok korkuyorum. O da. Ve bir yemek yemek. Yemeğimiz de azaldı. Ufak bir keşif yapalım ondan sonra kaçalım. Bir hay YouTube alayım herkesten. Ufak bir keşif daha yapalım. Arkadaşlar dikkatli bakın, elmas elmas olabilir yine. Şöyle bir aydınlatacağım. Sonra o demiri gördüm alacağım. Demir elmas gördüm bana hatırlatın. Gösterin yani. Ben unutabilirim. Oy lapis de çıktı çok güzel. Oy demirler demirler. Yok şu aydınlatıyorum. Bir anda böyle kafamıza bir şey düşmesin. Oy oy lapisleri alalım. Güzel level veriyor lapisler arkadaşlar. Etrafıma bakayım da çok. Oy bir zırh başarım oğlum. Çok iyi bir bölüm. Elmas bulduk. Zırh bulduk. Zırhımızı fullledik. Deli gibi demir buluyoruz. Daha ne olsun chat? Daha ne olsun YouTube? Eğlenmenize bakın. Ama artık bir yerde dur dememiz lazım. Şurada bir demir görmüştük. O demiri de toplayalım arkadaşlar. Buraya bir daha gelelim. Diğer videoda, diğer yayınlarda bir daha buraya gelelim. Dur demenin vakti geldi çünkü. Bir tane mi? İyi misin? Bir tane verdi. Şey var. O ne be? He, Aa bu şey burada mürekkep balığı var arkadaşlar. Mürekkep balığı varmış. Patlasana. Gel buraya patla.
Oh be. Emrem sağ ol. Şu kalkanı iyi ki hatırlattım. Mürekkep balığı burada ölmüş arkadaşlar. Nasıl ölmüş? Aa, şeyim bitti. Bence yeter arkadaşlar. Sonra devamını keşfedelim. Şöyle bir bakayım da. Ben çok bir şey göremiyorum ama. Oğlum bunca şeyi almışken kaybetmek istedim. Neyse hadi gidelim, yeter yeter. Bir yerde dur demenin vakti kaldı. Geldi artık. Burası neden beyaz? Çank hatası falan mı arkadaşlar? Bana söylesenize. O mürekkep balığından alacağız ama unutmayın. Benim için çok önemli o parlayan mürekkep. Yazılar falan parlayabiliyoruz. Hatta çünkü hedef tahtası diye, yani hedeflerimizi yazacağımız bir yer olacak. Onları yazacağız, tamam mı? Bilen var mı burasının ne olduğunu? Şu an kalkanları kılıç kalkanı da kılıç yapıyor. Onun için şey... Aa, biz nereden geldik? Buradan gelmedik mi? Hayır. Nereden geldik? Hayır. Büyük yukarıdan geldik diye hatırlıyorum ben. Buradan geldik ya. Kaybolmak istemiyorum. Lütfen kaybolmak istemiyorum. Ben buradan geldik diye hatırlıyorum. Evet evet buradan geldik. Bakın şu taşları şaşırmıştık. Bu taşlar niye burada var falan demiştik. Böyle bir gelelim. Aynen öyle buradan gelmiştik. Şimdi şunu atacağım. Bunu niye attı? Bir kırmam lazım. F al tekrardan. Şunu da al. Kır şunu. Şeyim yok arkadaşlar. Bunun yarısını alayım. Ama envanterimde yer bile yok. Bunu 3'e alacağım. Baltayı çıkaracağım. Zaten üstümüz de dolmuş. Şimdi biz bu taraftan geldik. Devam edin. Buraları keşfedeceğiz. Merak etmeyin. Diğer videolarda geleceğiz canlar. Şimdi meşaleleri takip ediyorum abi. Büyük ihtimalle buradan gelmişiz. Bak şuraya iyi ki koymuşuz. Şuradan çıkacağız demiştim. Çok güzel. Bu tarafı keşfetmedik. Bir şuraya bakalım hadi. Zırh. Aa, gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ya siz kime bulaştığınızı bilmiyorsunuz. Oğlum çok kalabalıksınız. 3 tane sağda 2 tane var. Ölün, ölün, ölün. Ölmek istemiyorum. Sadece sen vuruyorsun bana. Oğlum bir creeper gelse var ya, patlatır bizi şu anda biliyor musunuz? Şu an çok karanlık biliyorum size. Hemen aydınlatıyorum. Hakkınızı helal edin. Özür dilerim chat. YouTube nasıl gidiyor? Hoşunuza gidiyor mu? Doğru toplu oğlum bak. Böyle şey yapıyoruz. Sonra diyeceğiz ki geldik gidemedik öldük falan filan. <laughs> Şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Aa sen şaka yapıyorsun. Elmas bulduk canlar. Oğlum ne bereketli bir bölüm. Elmas bulduk. Hadi lan bir tane olmasın lütfen. Bir etrafında 5-6 tane. Ya hayır ya. O kadar sevinmiştik ya. Şu etrafını bir kazayım da belki etrafında çık. Ama ya, o kadar sevinmiştik. Abi kılıç yap elmastan veya demirden. Kılıç şimdi kalsın bence. Eve gittim onları hallederim.
Burada altını gördüm. Altını alalım. Golden Apple yapacağız. Neden? Altın elma yapmamız lazım. Neden? Köyleri ısıtacağız arkadaşlar. Ucuza satsın diye zombileri ısıtacağız. Orada güçsüzlük iksiri var. Onu yapmayı öğretmeniz lazım bana. Az buz hatırlıyorum ama yine de bakarız. Bana bunu öğretmeniz lazım. O yüzden şu anda altınları kazıyorum açıkçası. Hemen çıkalım. Hemen çıkalım. Ali abi dön deyin bana, dön deyin artık. Biri beni dövsün. Ne altın buldum. Oğlum bir tane daha şey bulmamız yok mu? Söyleyin. Elmas tak diye böyle gözümüzün önüne çıkması falan. Ama bir tane olması üzdü be. Aga be. Yalnız 8 elmas güzel. Güzel sayı. Abi ben kendime güveniyorum. Bir elmas daha bulacağım. Ben kendime güvenmiyorum. Yürü git buradan. <laughs> Gidiyorum ben buralardan. Biz nereden geldik? Hadi. Nereden geldik? Buradan. Tamam. Gidiyorum arkadaşlar. Yeter. Yeter. Bayağı bereketli bir gün oldu. Bir kapak fotoğrafı da alalım hemen. Buradan geldik. Evet, bundan sonrasını bulabilecek miyiz? Şerit madenciliği yapıyorduk. Devam edememiştik. Hatırlayışınız. Buradan geldik. Gittik. Evet. Bulduk. Oh be. Abi gidelim biraz hava alalım. Ama yukarı bunu sonra kıracağım. Çünkü yukarı çıkarken de kırmak istiyordum yukarı. Buraya güzel bir yol yapacağım arkadaşlar. Kırık taşlarla mükemmel bir yol yapacağım. Abi iksir Google'dan bakacağım. Abi demir farm yapsan yapacağım. Kılıç ile daha hızlı vuruluyor. <laughs> Aynen öyle. Çok korkuyorum. Abi şöyle istiyorum bakın. Sizi sıkacağız ama hadi sohbet edelim. Chat, şu an chat'i okuyorum. YouTube siz de sıkılmazsınız. Hadi YouTube'u aslında direkt kesebilirim buraları. Yukarıya giderken de kırayım, burayı sürekli kullanacağız. Creeper abi yaptığım tüm düzeni bozuyor benim Creeper. Geçen ikinci bölüm daha yayınlamadım. Yarın YouTube'da yayınlarım. Geldi evimi patlattı ya. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Evim evim canım evim. Oh be abi sarı yatağım gel buraya. Abi yoruldum, yerin altı yerin altı. Ne Görkem. <laughs> Bed Wars mı? 1.18 balta daha iyi aynen. Şimdi abi şöyle bir şey yapacağım. Şurada chest vardı. Chest'i bir alayım. Alamıyorum arkadaşlar, chest'i alamıyorum. Şimdi şöyle şunu bırakayım. Chest'i bir elime alayım. Şimdi chest chest chest. Şuraya bir chest'i koysana be. Burada kalsın. Şimdi biz ne kazandık? Şunları aldık. Şunları topladık. Bunlar zaten topladık. Bunları topladık. Böyle değerli şeyleri topladık. Elmas topladık. Altın altın topladık. Şimdi değerli şeyleri söyleseniz arkadaşlar. Değerli değil ama kalsın. Onun dışında bir şey var mı sizce değerli olan? Bence yok. Olursa. Aa, dur şey var. Zırhlarımız var. Zırhlarla fotoğraf çekeceğiz. Merak etmeyin. Mükemmel. Şimdi hemen envanter düzeni yapayım arkadaşlar. YouTube siz de hemen sıkılmayın. Taktiği geçsin yine. Bir ekran fotoğrafı alacağım arkadaşlar. Bir saniye. YouTube'da paylaşmak için. Ondan sonra da şöyle de bir evimizin bir zırh fotoğrafı çekelim. Buraları keseceğim YouTube'da zaten de. Full zırh olduk falan. Şöyle. Hemen bir tekrardan bir fotoğraf aldım. Tamamdır. Bunları kapak fotoğrafı olarak kullanacağım arkadaşlar.
Güzel güzel güzel. Çok güzel chat. Game mode tam kare sakin adam oynasın oyununu yapacağız onu. Önceye geçemeyelim biz de 40. Yapacağız yapacağız merak etme. Ama şimdi değil dediğim gibi. Şimdi yaparsak çok karışır. Şimdi şunları alacağım. Boşaltmış mıyım? Şu yedek eşyaları da üzerinde ne vardı? Blok varmış. Yedek eşyalarımızı da şuraya atalım arkadaşlar. İhtiyacımız olmayacak olan. Ayrıyetten şurayı tamamlamak istiyordum. Chat ve YouTube beraber tamamlayalım. Şöyle. Bunların hepsini bir çevir. Çevirdikten sonra hepsine birden bir şey yapmak istiyorum. İçeride bir şey geziyor ama. Ay, hayır. Hayır ya, hayır ya. Dışarıda bir şey geziyor dedim. Kapıyı kendim açtım. Chat ne oluyor? Sıkıntı yapmayın. Hemen tamamlayacağız. Kes koymayla şeyim derdim. Şöyle koysam. Tamam oh be sonunda oldu. Şimdi elmasları şöyle sıralayalım. Tamam mı? Çünkü orayı dolduracağız eminim. Bunları şöyle sıralayalım. Altınlar ikinci planda olsun bizim önem sayısında. Elmas şeyler burada kalsın. Sen buraya gel. Güzel düzen yapalım arkadaşlar. Düzenimiz güzel olsun. Kötü olmasın. Başka değerli bir şey kalmadı. Çakmak taşı yapmayız. Şunu şu demiri şuraya alalım. Seni buraya alalım. Eşek var kapının önünde. Kapının önünde eşek var arkadaşlar. Bunu mob droplarını atıyorum. Sonrasında şunu at. Şunu at. Evin etrafında şey yapalım, ışık yapalım. Sonra kapatalım chat yayını. Şunları at. Güzeldi arkadaşlar. Ben yayında bu etrafı da bir aydınlatırım. Ondan sonra devam ederiz derken buraları da kırmış, ben kırmışım. Düzeltiriz. Yalnız yiyorum arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Bize yayınlardan takip etmeyi unutmayın. Chatimin de size çok selam var. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet, sizleri seviyorum. Bay bay.